Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kâria. Nedir Kâria? Kâria'nın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün insanlar saçılmış kelebekler, dağlarsa atılmış renkli yün gibi olacaktır. Gerçekleşecek olan. Nedir o gerçekleşecek olan? Sen gerçekleşecek olanın ne olduğunu nereden bileceksin? İnsan, kıyamet günü ne zamanmış diye sorarak kötülüğü sürdürmek ister. Ama göz kamaştığında, ay tutulduğunda, güneşle ay bir araya getirildiğinde, o gün insan, kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, kaçıp sığınılacak hiçbir yer olmayacaktır. O gün varılıp durulacak tek yer Rabbinin huzurudur.